Evet kıymetli öğrenciler, kıymetli dostlar. Şimdi bu videoda kuvvetli ve zayıf asit bazlarda pH, pOH hesaplamasına bakacağız. AYT'ye yönelik bir tekrar videosu olacak. Şimdi kuvvetli asit ve bazlar neydi? Suda %100 iyonlarına ayrışan maddelerdi. Bu kuvvetli asitlere hidroklorik asit, nitrik asit, sülfürik asit, perklorik aside örnek verebilirdik. Kuvvetli bazlara ise 1A ve 2A'nın hidroksit bileşikleri örnek verilebilirdi. Tabi bu örnekler arttırılabilir. Bunlar suda %100 iyonlarına ayrışıyor. Peki kuvvetli asit ve bazlarda pH hesabını nasıl yapacağız? Şimdi diyecek ki bana 0.01 molar. Bakınız derişim olarak molariteyi kullanıyoruz. HCl'nin pH'sini istiyor. HCl suda %100 iyonlarına ayrıştığı için 0.01 molar HCl varsa 0.01 molar suda hidrojen iyonu vardır ve klor anyonu vardır. Tabi benim ilgileneceğim hidrojen iyonunun derişimi. Buradan pH eşittir eksi logaritma hidrojen derişiminden, hidrojen derişimini biliyorum. Eksi log 0.01'den pH'yi 2 bulurum. Zaten arkadaşlar pH'nin 7'den küçük çıkmasını beklerim. Çünkü HCl kuvvetli bir asit. POH değerini sorarsa neydi? pH artı POH 14'tü. Buradan POH 14 eksi 2'den 12'yi bulmuş olurum. Zaten asidik çözeltilerde POH değeri 7'den büyüktü. Peki 0.02 molar potasyum hidroksit. Bu da kuvvetli bir baz ve pH'sini istiyor. Şimdi potasyum hidroksit yine %100 iyonlarına ayrışacak, 0.02 molar bu sefer hidroksit derişimini oluşturacak. pH'ye geçiş yapabilir miyim? Yapabilirim. POH değerini bulabilirim. Eksi log hidroksit derişiminden POH değerini 1.7 bulurum arkadaşlar. Tamam. Bakınız eksi log 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan eksi log eksi matematiksel işlem gereği şu başındaki eksiden dolayı eksi oluyor. Eksi log 10 üzeri eksi 2'den eksi 2 buraya artı yapacak. Eksi 0.3 log 2'nin değeri de 0.3. Eksi log 0.3 artı 2'den 1.7 çıkacak. Tabi sınavda size bunların değerleri verilmiş olur arkadaşlar. POH'yi buldum 1.7, pH değeri ise 14'ten çıkardığımda 12.3 değerini bulmuş olacağım. Zaten bazik bir çözelti olduğu için pH'nin 7'den küçük, POH'nin ise 7'den, çok özür dilerim, pH'nin 7'den büyük, POH değerinin 7'den küçük çıkmasını beklerim. Kuvvetli bir baz çözeltisi olduğu için.
Şimdi zayıf asit ve bazlara gelelim. Tabi bunlar suda %100 iyonlarına ayrışmayacak. Bir ayrışma dengesi olacak. Ka yani asitlik sabiti ve Kb dediğimiz bazlık sabiti değeri küçük. Bunlara örnek zayıf asitler. Asetik asit, hidrosiyanik asit, hidroflorik asit, karbonik asit. Bunlar zayıf asitlere örnek. Tabi örnekler arttırılabilir. Müfredatta karşımıza çıkan örnekleri buraya yazdım. Zayıf bazlara da örnek amonyak ve metil amin. Peki mesela zayıf bir asit çözeltisinde pH'yi nasıl hesaplayacaktık? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Buraya uzun uzun yazdım ama asetik asit suyla reaksiyona girecek, asetat ve hidronyum derişimi olacaktı. Bir denge problemi çözecektim. Başlangıç, değişim, denge. Bakınız başlangıç derişimini vermiş. Dikkat ediyorum yine molarite olacak. 0.4 eksi x molarite oluyordu dengede. Buraları hızlı geçiyorum tekrar videosu olduğu için. Yine birebir olduğu için artışlar da birebir olacak. Ürünler için eksiydi, azalış yönündeydi. X molar, X molar olacak dengede. KC ifadesini yazıyordum ama buna özel olarak asit iyonlaşma sabiti diyordum. Yani Ka. Çünkü zayıf asit olduğu için asetik asit. Daha sonra x kare bölü 0.4 eksi x'ten x'i ihmal ediyordum. Bildiğimiz denge problemi çözüyorum aslında. Ka eşittir x kare bölü 0.4'ten buradan x'i yani hidronyum derişimini kök içerisinde Ka çarpı 0.4'ten bulmuş oluyordum arkadaşlar. Genel ifademiz neydi? Hidronyum derişimi kök içerisinde Ka çarpı Ca ifadesine eşitti. Tabi siz müfredatta bunu basit gösterim olarak görüyordunuz. Hidrojen derişimi eşittir. Kök içerisinde Ka çarpı Ca. Ca asit derişimi olacak. Sizin bilmeniz gereken formül bu olacak arkadaşlar. Tamam. Sınava yönelik. Peki hidrojen derişimi kök içerisinde 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 5 Ka ifadesini vermiş. Asit derişimi neydi? Ca asit derişimiydi. 0.4 molar. Buradan hidrojen derişimini buluyorum. pH eşittir eksi log hidrojen derişiminden eksi log 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten pH 2.56 çıkıyor. 14'ten çıkardığımda da pOH değerini buluyorum. 11.44 çıkıyor. Zaten zayıf asit olduğu için pH'nin 7'den düşük çıkmasını beklerim. pOH ise 7'den büyük olur. Peki sınavda yani AYT'de bize böyle küsuratlı sorular sormazlar. Matematiksel olarak kolayca çözebileceğimiz değerleri verirler. Derler ki misal 0.5 molar HX zayıf asidinin pH'sini bulunuz. Ka'yı verir. Siz zaten şu formülü biliyorsunuz. Kök içerisinde 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 0.5'ten bakınız zaten şuranın çarpım değeri 1 çıkıyor.
1 çarpı 10 üzeri eksi 6'dan hidrojen derişimini bulursunuz. Zaten matematiksel olarak kolay. Eksi log hidrojen derişiminden şu eksi 3 başa geçer, artı olur. Buradan pH değerini 3 olur. Zaten asit olduğu için 7'den küçük çıkacak. 14'ten de çıkartırsanız pOH değerini bulmuş olursunuz. Zaten o da 7'den büyük çıkması beklenir. Yani bu şekilde soruyu çözersiniz. Sizin AYT yönelik bilmeniz gereken formül zayıf asitler için bu olacak. Peki zayıf baza geçelim. Diyor ki 0.02 molar amonyak çözeltisinin pH'sini hesaplayınız. Bize KB'sini vermiş. Yine başlangıç, değişim, denge. Yine bir denge problemi çözdüm. Bu sefer baz iyonlaşma sabiti, kısaca yazıyorum. Bu sefer baz iyonlaşma sabitini kullanacağım. Yine x kare bölü 0.02 eksi x'ten x'i ihmal edeceğim. Buradan x'i bulduğumda kök içerisinde bu sefer Cb çarpı Kb olacak. 4.2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten pOH değerini 3.4 bulacağım arkadaşlar. Tabi benden pH değerini istiyordu. 14'ten çıkardığımda 11.6 bulacağım. Bunu tabi sınavda böyle uzun uzun yazmayacağız. Hemen hidroksit derişimi zayıf bazlarda kök içerisinde Kb çarpı Cb'dir. KB'yi vermiş. CB'yi biliyorum, başlangıç derişimini. Tabi sınavda küsuratlı vermeyecek. Burada tabi küsuratlı verdim ama size çarpımları kolay olan değerleri verirler. Buradan hidroksit derişimini buldum. Daha sonra POH'ye geçtim ama benden pH'yi istediği için 14'ten çıkardım. pH'yi buldum. Zaten bazik bir çözelti olduğu için pH'nin 7'den büyük çıkmasını beklerim arkadaşlar. Yani ben şu iki formülü unutmayacağım arkadaşlar. Tamam. Pardon, nereye yazmıştım? Asit için hidrojen derişimi eşittir kök içerisinde Ka çarpı Ca. Baz için ise hidroksit derişimi eşittir kök içerisinde Kb çarpı Cb'yi bilirsem bana yetiyor arkadaşlar. pH ve pOH'yi bulmuş oluyorum zayıf asit ve bazlarda. Evet kıymetli öğrenciler, kıymetli arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. AYT yönelik bir video oldu, bir tekrar videosu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ üst bağlantıda daha ayrıntılı konu anlatım ve soru çözüm videolarıma ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.